Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn. Stick War Legacy misyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardeşlerim iki adet yeni misyonumuz bulunmakta. yüz kırk dokuz ve yüz ellinci misyonlar. yüz kırk dokuz düşman heykelini yok et. Kardeşlerim Blood Blades denen <laughs> Swordhead'lara karşı bir mücadele sergileyeceğiz. İyi dikkat etsen iyi olur. Bunlar yüksek hasar vurabilen ve agresif birlikler diyor. Bütün birlik tiplerini kullanabilirsin. Ölüm maçı olacak, hızlı inşan var ve yedi bin beş yüz gold'la başlarsın. Tabii her zaman olduğu gibi insane kardeşlerim, yedi upgrade puanımız var. Karşımızdaki düşmanlarımız agresif ve yüksek hasar çıkarabilme potansiyeline sahip birlikler olduğu için Spearton'ımızın kalkanını yükseltebiliriz abi. Fullleyelim, hatta fullleyelim. Bir tane, hatta aynı öyle bir tane senin mızrağına verelim. Kardeşlerim Spearton arkası büyücü yapmayı planlıyorum. üç tane büyücümüzün, iki tane büyücümüzün asasına, bir tane de minyon spawnına. Abi saldırmıyorsunuz değil mi? yedi bin beş yüz ama ve lakin saldırmayacaklar anlamına gelmiyor. üç, dört tane. Kardeşlerim geriye kalan abi dört tane basabilirim. Hatta üç tane Magic Heal yeter bile bize. bir, iki, üç. Hadi. Hadi abi bir tık daha hızlı çalışalım. Bir, bir tane daha Spearton basalım kardeşlerim. sekiz Spearton arkasına üç. Hatta arttırabilirsek bir iki tane de dev sallarız araya. Güzeldir. Güzel abi. Sağlam bir savunma yapmış oluruz. Kardeşlerim bu bir haftalık süreç içerisinde izleyeceğiniz videolar genelde on beş yirmi belki on dakikalık videolar halinde gelecek. Haberiniz olsun. İyi demiş olduğum gibi hastayım abi. Hiç tadım tuzum yok. <laughs> Ağzını yırtıklarım lan. Beni mi dinlersiniz siz? Saldırıyoruz gençler. Lan durun oğlum, iki dakika konuşayım bari. Ağzını yırtıklarım. Allah'tan öldürmüş olduklarımızı. <laughs> Şuna bir bak sen. Yak. Cibilliyetsiz. Damage from behind. Abi arkadan çok saldırmışız. Sağlam damage vermişiz. Abi öldürmeyin şu adamları. Zibidiler. Bittik. Vallahi bittik. Ya nasıl oldu böyle bir şey? Ya hak. Zık. <laughs> Durun lan durun. Allah size ne yapmasın. Abi heykel. Hem. Bebeğim. Size karşı zor kullanmak istemiyordum. Ama ve lakin bir tane grifon çağırmam gerekiyor mecburen. Hadi bakalım. Grifon reis. Göster kendini. <laughs> Mecbur. Kardeşlerim yetenek kullanmam gerekiyor abi. Yetenek kullanmayı seviyorum. O yüzden deli gibi kullanıyorum yetenek. bir iki yüzde bir tane büyücü alabiliriz. Tamam. Bence yeter abi ya. Abi bunlar deli gibi geliyor ya. Oğlum biz bunlarla falan baş edemeyiz tövbe. Şunlara bir bak. Termit gibi kemiri kemiri veriyorlar. Allah Allah, bir tane daha, bir tane daha. Ya hak. Abi bitti. Koca grifonun içinde geçtiler. Kaçıyoruz kaçıyoruz. Hey. Zibidiler. Oğlum siz kim köpek lan? Ya hak. Abi vurma vurma. <laughs> Abi bittik. Kocaman grifon yalan oldu. Ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayız. Yaparız. Hı, abi Magikill'ı ilk öldürme diye bir başarım aldık. Fakat oyunda değilim.
Hey, Maximus Sword Art. Acaba bu achievement'lar yeni mi geldi oyuna? Güncellemeyle falan eklenmiş olabilir. Bakın öyle bir ihtimal var kardeşlerim. Şimdi tekrardan başlattım kardeşlerim. Bütün yeteneklerimi Sword Art'ın kılıcına ve kaskına verdim abi. Deli gibi Sword Art basıp saldıracağım. Saldırın aslanlar benim. Abi bunların fazla birikmesine izin vermememiz gerekiyor ha. Bunların fazla birikmesine göz yumarsak eğer bittik. Fişimizi çekerler. Çünkü adamlar durdurak bilmiyor. Durmadan geliyor. Ya abi arkada üç beş tane zombi atarız. Toksik. Güzel mi? Vallahi güzel. Saldırın lan saldırın, kimse çıkaracağım. Abi tek seferde. Girdiğimizde çıktığımız bir yol ya. Ya hak. Hadi bakalım bebeğim. Hadi bakalım. Siz çıkaracaksınız o adamları. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Bir tık geri çekilelim kardeşlerim. Ya hak. Na na kesinlikle na. Ya hak yok abi, ya hak yok. Saldırıyoruz aslanlarım benim. Abi madencilerini bir an önce aradan çıkarabilirsek tamamdır. Maç bizde. Tamam ya, bu işi taktiği belli kardeşlerim. Sword Art'la daldığınız sürece e, az buçuk geçemeyeceğiniz e, böyle topluluk bulunmuyor. Abi baksanıza eriyi verdiler. Koskocaman Griffon'un içinden geçti adamlar. Güzel, güzel abi, başarılı bir şekilde geçtik. Mis, bir tane de bedavadan sandığımız var. Gayet güzel kardeşlerim. yüz elli. Heh, na, kesinlikle na. Öncelikle gidelim sandığımızı açalım. Collect. Açıl susak açıl. İnşallah bir tane Griffon verir ya. Harcadık. <laughs> Güzel. Kai Rider da olur kardeşlerim. Kai Rider da olur. Şu an oynayacağımız bölümde Kai Rider'a karşı bir mücadele sergileyeceğiz. O yüzden kostümlerimizin hepsini vahşi yapmamız gerekiyor. Vahşi kostümü zombilere bonus hasar çıkartabilme potansiyeline sahip kostümlerden bir tanesi. Hatta tek kostüm. <laughs> Aynı öyle. Bunun bir ikincisi yok kardeşlerim. Zombilere karşı bir mücadele sergiliyorsanız giymeniz gereken tek kostüm vahşi kostümü. Insane. Tabii size de Insane. beş tane yükseltme puanımız var kardeşlerim. Kai Rider gelecek. Okçulardan ilerleyebiliriz aslında. Abi yine bir, bir, bir değişiklik yapalım ya. İki. Bebeğim ben bunları daha öncesinden aldım. Thanks. Tekrardan verdiğin için teşekkür ederim. Ama ve lakin ihtiyacım yok. Def. Hü, şunlara bir bak. Abi bu cibilliyetsizleri de aralarına katmışlar. Hmm. Bilmeliydim böyle bir şey yapacaklarını. Vamp e, Kai Rider'a karşı değil kardeşlerim. Kai'ye karşı. Rider yok bunun henüz. Acaba toksik falan çağırsam mı? Abi üç tane elimizde var mı zaten? Üçünü de çağır. <laughs> Na bebeğim kesinlikle bu da yapmak istememiştim. Al lan iki tane basayım da bari. Boşuna gitmesin abi. Al bir tane daha vereyim. Bazen olabiliyor kardeşlerim. Yeteneğin biri bitti mi ardından gelen yeteneğe hızlı bir şekilde tıklayabiliyorum. Şu an karşıda saldırabilecekleri bir yer olmadığı için e, zombilerimiz burada bekliyor kardeşlerim, saldırmıyor. Aslında biz de bir tane Kai Rider basabiliriz. Ne diyorsunuz? Basalım mı? Bir tane geldi zaten abi. İki tane varmış. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Bir tane de Kai Rider basalım kardeşlerim. Bebeğim çok güzel duruyorsun da burada. Heh.
Birazcık çalışalım. Tamam. Minnacık da olsa çalışalım. Hatta sen bir tık geride bile durabilirsin. İyi, iki bin. iki bin güzel. Güzel abi güzel. Güzel paramız var. sekiz tane daha basabiliriz. Siz bir tık fişek olabilirsiniz. Hatta bir tık fişek olun. Ama madencilerimiz de bir tık hızlı çalışsın kardeşlerim. Yani çok kalabalık değiller gibi görünüyorlar ama. Yani şunlar bile yeter kardeşlerim. Bakın full artı fuller. Kaskları full. Kalkanları full. Mızrakları da full. Şu da bizim okçularımızı dızlayacak. Çalacak okçu bulamayınca madenciye geçecek. Çalacak madenci de bulamayınca ister istemez kayının bir bacağına yapışıp bebeğim benimle geliyorsun diyecek. Saldırabiliriz ya. Ne diyorsunuz, saldıralım mı? Yak. Saldırına salar benim. üç yüz. Abi devam devam devam. Basıyoruz. Fişek olmanıza gerek yok abi. Fişek olmanıza gerek yok. Ee, bak ne dedim. Be, a, alayım bebeğim ben. Alayım o çocuğu. Kaç kaç. Lan neci mi? Abi öldük. Beni nasıl öldürdü bunlar ya? Haberim bile olmadı ha. Zehir mi yedim acaba diyeceğim de. Zannetmiyorum abi, zehir de yemiş olamam. Ya saldırına sanarım. Arkaya geçiyorum. Lan beni nereye götürün? Evine falan götürmeyi planlıyor ha sanırsam. Çok güzel abi, arka taraftan arka taraftan. Hey bebeğim sen aradan bir çık ha. Yak. Hadi bakalım. Toksik zibidisine bir bağlesin. <laughs> Bebeğim oradan gideme be gideme. Allah. Adam yapıştı mı bırakmıyor ha. Kardeşlerim bu hiç sınırı olan biri değil. Hani dek getirse Griffon'u falan kaçıracağım diye uğraşıyor. Neredeydi? Aynen öyle abi. Zombi hayatta kalma bölümünde ben bir tane Griffon çağırmıştım. Haritanın sonunda ya. Adam çalacak okçu bulamayınca Griffon'un bacağına yapışıp kaçırmaya çalıştı. Beni götürüyordu bildiğiniz öyle fıldır fıldır. Alalım Insane tacımızı. Gayet güzel abi. yüz kırk dokuz ve yüz elli hızlı bir şekilde tamamladı. Kardeşlerim bazen çok yetenek kullanıyorsun iyi diyenleriniz oluyor. Yetenek kullanmayı seviyorum. Hani yetenek kullanmayacaksam niye bana yetenekler verdiler? Veya ben kullanmayacağım yeteneği niye biriktirdim abi? Orada boşuna süs gibi durmasın. Kullanalım. Yok illa yetenek kullanma diyenleriniz de varsa kardeşlerim. Hani YouTube üzerinde Stick War videoları çeken binlerce. Binlerce kanal var abi. Abartısız söylüyorum. Hani bunlardan illaki aralarında yeteneksiz Stick War oynayan birileri vardır. Onları izleyebilirsiniz. Şimdi, şimdi abi sizlerden gelen bir istekle videomuzu yavaştan sonlandıralım. kırk altı, kırk beş aslında bütün bölümleri istiyorsunuz abi. Onu isteyen bir kardeşimiz vardı. Onu oynamış mıyız? Oynamışız. İlk ondan bir tanesini oynayabiliriz. Veya veya on yedi. Abi on yediye. Hey, bin gold'la başlarsın diyor. Ee, çoklu dalga halinde Spearton'lar gelecek. Bütün birlikleri kullanabiliyorsun. Hı, abi çok güzel bakın. Bir önceki bölümde kullanmış olduklarımızdan kardeşlerim. Zannediyorum ki e, ilk seviyeler olduğu için böyle deli dehşet bir zombi göndermeyecekler. bir, iki, üç, dört. Yani. Güzel. Eritiriz. Mi? Eritebiliriz. Hadi lan kaç. Çok güzel abi. Bas bir tane. Fişek. Fişek onu abi. Ee, kaçın lan içeriye kaçın.
<laughs> Aslanım benim, gel lan buraya. Ne geziyorsunuz oğlum siz burada? Z- zibidiler. Yanlış tuşa bastım. <laughs> Yanlışlıkla ekranı kapattım. Tamam ya, rahat bir şekilde hallederiz diye tahmin ediyorum. İnşallah öyle olur abi. Çıkın gençler, çıkın. İçeride saklanmayın abi. Birazcık para kasın. Paraya ihtiyacımız var. Hı hı, ben tek başıma bile alırım bunların hepsini. Ee, şuna bir bak. Abi bu, bu ayrı. Bu ayrı kardeşler. Muhtemelen bu prenslerinden bir tanesi. Baksanıza şuna. Bacağımı nasıl da somuruyor. Lan gitsene oğlum. Hey. Şuna bir bak. Yak. Zibidi. Abi bu var ya, kolay kolay ölmez ha. Hakikaten biz bunu kolay kolay öldüremeyiz. Ne yaparız? Okçu alırız bir tane belki. Yak. Uğraştıracak abi. Keşke bir tane deve almaktansa kardeşlerim. İyi deve yatırmış oldum. Paraların hepsini okçulara yatırsaydım. No. Çok zor abi, bunun ölmesi zor. Bebeğim arkasını döndürdüm. Saldır. İyi hadi bakalım gençler. Lan dur dur, çok uzağa attım sizi. O kadar da uzağa gitmeyin. Yanlışlıkla madencilerime falan salça olurlar. Madencilerimi öldürmelerini istemiyorum. Ya hak. Bir tane titreşim. Zık. Çok güzel. Abi saplayın şuna. Heh, yirmi altı. Güzel midir? Güzeldir. Ama ve lakin istediğim gibi bir hasar çıkartamıyoruz kardeşlerim. Yak. Hadi lan hadi. Çabuk olun. Yak. Zık. Güzel. Alalım abi Insane tacımızı. Gayet güzel kardeşlerim. Insane'e tamamlamış olduğumuz üçüncü misyonumuz. Ve burada da yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Demiş olduğum gibi kardeşlerim, kısa bir video oldu. Bundan dolayı kusura bakmayın. Bir hafta sonra ortalama kendime gelmiş ve video düzenimizi iyi tam anlamıyla bir rayına oturtmuş oluruz. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımda değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.